Can Tv24 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar diliyorum. Bugün 4 Mayıs 2020 Pazartesi. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. Yeni tip koronavirüs Covid-19 salgını sebebiyle tedbirler kapsamında Erzincan'da evde kal uyarılarına büyük oranda uyuluyor. Yeni tip koronavirüs Covid-19 tedbirleri kapsamında Erzincan'da evde kal çağrısına büyük oranda uyuluyor. Kentte Ordu Caddesi, Cumhuriyet Meydanı olsun, piknik ve mesire alanlarında Covid-19 önlemleri kapsamında yapılan uyarıları dikkate alan vatandaşların dışarı çıkmaması sonrası büyük bir sessizlik hakim oluyor. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı Sosyal Konut Projesi kapsamında Erzincan Merkez Üzümlü ve İliç ilçesinde yapılacak olan konutların 20 Mayıs olan kura tarihleri güncellenerek Temmuz ayında çekilmesi kararlaştırıldı. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yürütülen 100 bin sosyal konut projesinin kura çekimlerine koronavirüs tedbirleri kapsamında ara verilmişti. Koronavirüs önlemleri kapsamında yapılan düzenlemeyle ev almaya hak kazanamayanlar başvuru bedelini iade almak için bankaya gitmeyecek. Bankamatik üzerinden ya da EFT yoluyla vatandaşa paraları iade edilecek. Erzincan'da 500 konut için 7200 başvuru yapılmıştı. 2+1 daireler için 500, 3+1 daireler için 1000 lira başvuru bedeli alınmıştı. Erzincan Merkez, Üzümlü ve İliç ilçesinde yapılacak olan sosyal konut projesi başvurularının tamamlanmasının ardından 20 Mayıs'ta çekilecek olan kuraları beklemeye başlanılmıştı. Kura çekimlerine ise koronavirüs Covid-19 tedbirleri kapsamında ara verilmişti. Tarihler ise yeniden güncellendi. Sayın seyirciler, bahar aylarıyla birlikte fide satışları da başladı. Erzincan Bahçe Kültürleri ve Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nce hazır fide satışlarına başlandı. Müdürlük seralarında yetiştirilen yaklaşık 550 bin fide çeşidinin Erzincan ve çevre illerden gelen vatandaşlara satışına başlandı. Enstitü Müdürü Birol Karadoğan yapmış olduğu açıklamada domates, biber, patlıcan, karpuz ve kavun gibi birçok fide çeşidi ürettiklerini belirtti. Karadoğan, kentin ikliminin sebzecilik ve meyvecilik açısından elverişli olduğunu söyledi. Karadoğan, yaklaşık 550 bin civarında fide üretimi gerçekleştirdiklerini ifade ederek, bu sene bahar aylarının gelmesiyle fide üretimlerimizi gerçekleştirdik. Hemen hemen her çeşit fide üretimi yapıyoruz. Vatandaşlarımız domatesten bibere, patlıcandan kavun ve karpuza kadar her çeşit fideyi buradan temin edebilir dedi.
Erzincan İl Müftü Yardımcısı Serdar Buğda yapmış olduğu açıklamasında iftara acele edilmemesi gerektiğini söyledi. Erzincan İl Müftü Yardımcısı Serdar Buğda yapmış olduğu açıklamasında iftarımızı ezanla birlikte açalım ve iftarımızı yaptıktan sonra namazımızı kılalım. Bu konuda Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olalım. Sahur vakti ise ezan okunduğunda yemeği ve içmeyi bırakalım diye konuştu.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ibadetlerde acele etmeyi severdi. Ama iftar vakti namazı değil de iftarı öncelemeyi daha çok severdi. Gün boyu oruç tutan bizler iftar anı geldiği zaman ilk önce namazı kılayım da sonra iftar edeyim dememeliyiz. Çünkü aç karnına kılınan namaz insanın aklını ve vicdanını sofraya yönelteceğinden dolayı kendisini Allah Azimüşşan Hazretlerine tam bir şekilde veremez. Bundan dolayı İslam alimleri oruçlu olan insanın orucunu bozmadan namaza durmasını mekruh olarak değerlendirmişlerdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iftarda acele edildiği sürece Allahu Teala bu ümmeti Muhammed'den hayrı çekip almayacaktır buyuruyor. İftar konusunda acele edelim. İftarımızı ezan-ı Muhammediye ile beraber açalım ve iftarımızı yaptıktan sonra namazımızı kılalım. Bu konuda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olalım. Sahur vakti ise ezan-ı Muhammediye ile beraber yemeği ve içmeyi bırakalım. Çünkü ezan okunduğu andan itibaren vakit girmiş demektir. Rabbim hayırlı bir şekilde, sıhhatli bir şekilde oruç tutmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Erzincan İl Müftülüğü Vaizi Engin Keleş, Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği nasihatlar hakkında bilgiler verdi.
Ramazanınız hayırlı olsun. Allahu Teala oruçlarınızı, oruçlarımızı kabul eylesin. Allahu Teala bizleri sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Sohbetimin başında hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli Müslümanlar, sohbetimizin başlığı Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatleri. Lokman Aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de ismi bir defa geçen ve surenin de ismiyle anıldığı salih bir kişidir. Alimlerin çoğunluğuna göre peygamber değildir ama hikmet ehli bir kişidir. Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ. Andolsun ki biz Lokman'a şükret, Allah'a şükret diyerek hikmet verdik. Ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsih. Kim şükrederse Kendi için, kendi lehine bir şükür olur bu. Ve men kefera, kim de nankörlük ederse fe innallaha ganiyyun hamid. Muhakkak ki Allah hiçbir şeye muhtaç değildir ve övgüye layıktır. Müfessirler Lokman Aleyhisselam'a verildiği bildirilen hikmeti din konusunda derin bilgi, sahih inanç, akıl, yerinde ve doğru konuşma, isabetli görüş ve davranış olarak açıklamışlardır. İşte bu hikmetiyle Lokman Aleyhisselam oğluna şöyle der. Ya büneyye, oğulcuğum, la tüşrik billah, Allah'a ortak koşma. İnne şirke la zulmün azim. Muhakkak ki şirk büyük bir zulümdür. Ya büneyye, oğulcuğum, İnneha in taku miskale habbetin min hardel. Yaptığın şey bir amel, hardal tanesi ağırlığında bile olsa, fetekun fi sahra, kayaların içinde olsa, ev fis semavati, göklerde olsa, ev fil ard, yerin derinliklerinde olsa, ye'ti bihallah, Allahu Teala kıyamet günü onu getirir, o teraziye kor. İnnallâhe latifun habir. Allahu Teala her şeyden, en ince şeylerden haberdardır. Allahu Teala öyle bir Allah'tır. Ya büneyye ekimis salah, oğlum namazını ikame et. Bu kulluk ödevidir. Allah'a kul olma bilincinde olan bir insanın yapması gereken bir ibadettir. Ekimis salah, namazı ayakta tutmak, namaz kılmak. Ve'mur bil ma'rufi venhe anil münker. İnsanlara iyiliği anlat, kötülükten sakındır. Bu toplumsal bir görevdir. Vasbir, sabret. Çünkü bunları yaptığın zaman, hakkıyla ifade ettiğin zaman belki bu uğurda başına sıkıntılar gelecek. Sen sabret. Ma asabek. Vasbir ala ma asabek. Başına gelen sıkıntılara karşı sabret. İnne zâlike min azmil umur. Şüphesiz ki bunlar namaz kılmak, insanlara iyiliği anlatmak, kötülükten sakındırmak ve bu uğurda sabırlı olmak azmedilmeye değer işlerdendir. Ve la tusair haddeke linnas ve la temşi fil ardı meraha. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme.
İnnallâhe la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Çünkü Allahu Teala böbürlenen, kibirlenen kimseyi sevmez. Zaten hiç kimse sevmez. Ne Allah sever, ne kul sever. Allah Teala bizleri kibir belasından uzak eylesin. Sohbetimi Lokman Aleyhisselam'dan rivayet edilen şu nasihatle bitiriyorum. Şöyle söylüyor evladına: evladım, namazda iken gönlünü, insanlar arasında iken dilini, yemekte iken elini ve başkasının evinde ise gözünü muhafaza et ki kurtuluşa eresin. Allah-u Teala bizleri kurtuluşa eren kullarından eylesin. Vesselamu ala men ittebe'al huda.
Can Tv24 Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalınız.